Ben e, iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş depreminden sonra e, araştırmacı bir gazeteci olarak evet. e, bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte yaşanan Japonya'daki Büyük Kanto depremini araştırmaya karar verdim. Ve bir Eylül e, iki bin yirmi üçte, yani yüzüncü yıl dönümünde Japonya'daydım. Tokyo'ya ve Kobe'ye gittim. Orada e, uzmanlarla görüştüm. E, ve Türkiye'de yaşanan o Kahramanmaraş depremleri ve Hatay depremiyle ilgili kendilerinden hem bilgi aldım hem de Büyük Kanto depreminin yüzüncü yıl dönümünde o gün hı hı. Tokyo'da yapılan bir tatbikata katıldım. Ama beni asıl heyecanlandıran şey Dışişleri Bakanlığı'nda, Japonya'da Dışişleri Bakanlığı'ndaki bir belgeydi. O belgeye ulaştım ve onu daha sonra bir belgesel olarak hazırladım ve yayınladım. bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, ki o zaman Türkiye'de maalesef bir hükümet yok. Yani e, savaşın ortasında bir büyük savaşı kazanmışız. E, arkasından Lozan gelmiş ama henüz daha e, Cumhuriyet ilan edilmemiş. <clears throat> bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri kendi aralarında para topluyorlar ve Japonya'da yaşanan e, Büyük Kanto depremi e, nedeniyle Japonya'ya e, o yokluk içerisinde bir bağış çeki hazırlıyorlar. Evet. O çekin görüntüsü e, o belgesele, hikayeye konu oldu. Ama asıl e, Büyük Kanto depremi Japonya'yı dönüştürmüş. Yani büyük ders çıkarmışlar. Nasıl dersler almışlar? Öyle dersler almışlar ki bugün dünyanın en sismik hareketliliği yüksek, tektonik levhaların üstünde, yani Pasifik ateş çemberinin en e, odağındaki ülke e, işte iki yüz elli üç yüz metre yükseklikte binalar inşa ediyor ve en ufacık zarar görmüyor. Bir de afet kültürü oluşmuş Japonya'da. Onunla ilgili Japonya nasıl başardı e, başlığını taşıyan bir belgesel yaptım. Ondan bir buçuk dakikalık bir e, görüntüyü ekrana taşımak istiyorum. Onlar e, dersler çıkarmış. Peki biz bu kadar çok depremden nasıl dersler çıkarmışız ya da çıkarmamışız? Onu sizden dinleyelim. Kısacık e, Japonya nasıl başardıdan bir dakikalık bir küçük bir bölüm geliyor şimdi ekranlarınıza. Depremlerin modern yapı stoğu üzerinde yarattığı tahribata ilişkin Japonların aldığı ilk ve en büyük ders bin dokuz yüz yirmi üç yılının bir Eylül'ünde yaşandı. Tarihe Büyük Kanto depremi olarak geçen afet sırasında.
Ondan önce batılı ülkelerden öğrendikleri yeni yapı teknikleriyle inşa ettikleri binaların bir depremde nasıl hasar göreceği konusunda en ufak bilgileri yoktu. Modernleşme sürecinde temeli zayıf tuğla ve kagir binalara yönelen, eski mahallelerdeki ahşap binalarda yangına karşı yeterli önlem almayan Japonlar bunun bedelini çok ağır ödedi. Nesiller boyunca o bedelin ağırlığını hisseden Japon toplumu her yıl bir Eylül'ü afet önleme günü olarak değerlendiriyor. Tüm haftaya yayılan etkinlikler, eğitim programları ve tatbikatlarla depreme karşı hazırlıklı ve dayanıklı bir toplum olma gayretini çoğaltıyorlar. Şimdi Japonya'da, Japonca'da bir deyim var. E, afete hazırlık e, diye bir kültür bu. E, yüz yıllık bir deneyimin, bir acı tecrübenin arkasından e, inşaat yapı uygulamalarında, denetimde, pek çok alanda inanılmaz e, bir e, referans ülke haline gelmişler. Yani e, çocukların tatbikatını izlerken hani gözyaşlarımı zor tuttum.
Evet.
O kadar bilinçliler.
Ben her evet her zaman ondan örnek alınmasını istiyorum model olarak.
Fakat fakat şimdi tabii şu, onlar ders çıkarmışlar.
Ders çıkarmış, evet.
E, görüştüğüm uzmanlar da benzer şeyleri söylediler. Sizde de e, yapı denetim, yapı inşaat uygulamaları konusundaki yönergeler, yönetmelikler yerli yerinde, kanunlar var, denetim mekanizmaları var. Ama maalesef sizde aynı hatalar tekrarlanıyor.
Nedir?
Sizdeki sorun lack of uh, ethics, yani ahlaki yoksunluk sorunuyla karşı karşıya olabilirsiniz gibi
Evet, çok önemli.
bir şey söylediler.
Ben bir kıssadan hisse anlatabilir miyim?
Lütfen.
Ee, Kanuni döneminden anlatacağım. Kıssadan hisse e, hakikaten e, his, ders alınması gereken. E, Sultan Süleyman bir gün bir pusulaya şöyle yazıyor. E, Yahya Efendi'ye gönderiyor. E, siz büyük bir alimsiniz ve e, bilginizle amel ediyorsunuz. Yani bizi de aydınlatın. Yani bu e, Osmanoğulların encamı ne ola? Yani devlet yıkılır mı? Bir tehlike, yıkılma tehlikesiyle karşılaşır mı?
Yahya Efendi bakıyor ve o pusulanın işte mektubun arkasına hemen yazıyor. Neme lazım sultanım? Padişaha gönderiyor. Tabii Kanuni bunu alınca bozuluyor, bir mana veremiyor. Biraz da hiddetleniyor ya. Ertesi gün Yahya Efendi'nin yanında alıyor sulu. Süt kardeşi aynı zamanda. Siz büyük bir zatsınız. Sizden çok kritik konuda bir şeyi sordum. Aydınlatmanızı istedim ama beni yani ciddiye alıp da cevap vermediniz. Nasıl olur sultanım, cevap verdim. E, oraya neme lazım sultanım yazmışsınız. İşte cevap, aradığınız cevap odur sultanım diyor ve sayıyor. İşte bu e, sizin bahsettiğiniz kötülükler, fenalıklar, ahlaki yoksunluklar, işte e, e, bunları e, görüp kayıtsız kalanlar için, yani e, bunlara müdahale etme, yozlaşma, e, onun dışında e, ne bileyim e, her türlü e, hileye başvuranlara ses çıkarma, hile orada.
Yozlaşma.
Kısaca anlatıyor, anlatıyor. Yani he, herkes ben, ben, ben deyip işin özü, hani kendini ve cebini düşünürse elbette yıkılması kaçınılmaz olur diye böyle bir cevap veriyor.
Hı.
Şimdi bizde de yapı şeyinde dediğiniz gibi yönetmeliğe uygun zemininden tutun da temelinden en üst çatısına kadar burada e, buna e, resmi izin verenler dahil, burada görevliler, kontrolünü yapanlar, e, işçiler, kullanılan malzemeden, müteahhitinden, mühendisinden, mimar varana kadar neme lazım demese, yani hakikaten e, disiplinli bir şekilde sos, toplum içinde yaşamanın bir zorunluluğu olarak sorumluluğunu, vazifesini ah, e, ahlaki olarak yerine getirirse o binanın yıkılmaz, değil mi?
Neme lazım dememek lazım.
Evet.
<laughs>